Şimdi bu makinede piko çekiyorum. Kumaşım ince olduğu için bunun alttan kağıt koyuyorum. Ola ki fikir alırsınız. Bu bir e, seccade ayağı yapıyorum bunu. Bunu bir seccade işledim. Şimdi bunun tonundan buna bir ayaklık yapıyorum. Beyaz da olabiliyor da böyle tonu olunca daha göze hoş geliyor. Aradan da bir şeyler anlatıyorum. Zaten benim videolarım gençlere nasihat, hikayeler gibinden bir şeyler de anlatıyorum. Bunun altından kağıdı aldım mı, telin arasında kalan e, yıkandı mı kaybolur gider. Bu seccade ayaklık diyeyim. Bunu ben elde işledim. Brezilya işi. Bunlar düğüm işi. Bunlar da Brezilya. İnci koydum onlara. Ee, <coughs> affedersiniz. Ahenk oldu, hoş oldu. Ee, bunun ben kaptın, kaptırmasını da kendim yaptım. Şimdi bunu bu ayak kısmına geçireceğim.
Dantelim de vardı. Bunu buna böylece teherleyeceğim. Şimdi merak ederseniz şu düğüm işini ben vermiştim ama yine bir göstereyim. Brezilya işi. Bu düğüm işi çok eski bir iştir. Çok da güzel duruyor. Şöyle nasıl diyeyim, bir kanevice mesafesinden çaprazlama alıyorsun. Bu taraftan alttan iplik o tarafta olmak şartıyla buradan ipi alıyorsun. Büzmeyeceksin. Böyle dolandırıyorsun. Bu taraftan bir daha böyle alıp böylece devam ediyoruz. Mesela tabii ki ben bunu burada gösteriyorum. Eretti'den e, yazıyorsun desen, ona uygun bir desen yazıyorsun. O yazı üzerinde devam ediyorsun. Şimdi biz anlatıyoruz bazı şeyler. Tabii kiminin işine geliyor, kimisinin işine gelmiyor. Hiç önemli değil. Konuşan dünyadayız, konuşan dünyada. Şimdi konuşmadan, eleştirmeden yolumuzu bulamayız. Onun için mesela bazı insanlar der ki iyi ki söyledin. Şimdi adamın biri Bursa kestanelığından kestane alırken orada ona kovmuşlar, işte dövmüşler diyelim. Gerçek mi onu da bilmiyorum. Ama çok söylenir. Demiş ki Sokaklarda dolaşıp dolaşıp demiş ki, beni padişah etseler, kalem değneğimi atıp kapana kadar. Beni padişah etseler, değneğimi atıp kapana kadar diye söylene söylene geziyormuş. Hani bunlara eski deyimlerle mecnun derdiler. Mecnun. Ya demişler, bu adamın sesinden biz bıktık. Biz bunu padişah yapalım. Değneğini atı kapana kadar. Demişler ona açın. Tamam, seni padişah ettik demişler. Değneği atmış kapacağım demiş ki, Bursa Çestanlığı vakıf demiş. Şimdi beni de şöyle değneğe atıp kapana kadar reisi cumhur yapsalar. Ne diyeceğimi de söylemiyorum. Ben şimdi gideceğim memleketime izin alamıyorum. Neden? Ya Allah bizi yarattı. Aramızda bir ayrılık gayrılık var mı? Yok. Ha. Yasak, yasak, yasak. Başkalarına yasak olmuyor da. Garibanın cenazesine on kişiden fazla gitmeyecek. Ünlülerinkine gidecek. Ne demek bu ya? Niye ben konuşsam, niye konuştuğum hata olacak ki? Çok rahat konuşurum. Ben yetmiş senedir insanlarla iletişim halindeyim. Konuşmayı şimdiye kadar öğrenemedim san. Beni kınayanlar hiç bilmiyorlar konuşmasını. Onun için böyle bazen bir şeyler aklıma geliyor da konuşuyorum. Konuşan dünyada yaşıyoruz. Şimdi bir de Brezilya göstereyim. Umarım ki bu kadar abonelerim var, bu kadar izleyenlerim var. Ola ki zerre kadar birine faydalı olurum. O zaman Allah'ıma şükürler ederim. Şimdi bir de Brezilya'yı göstereyim. Brezilya işini. İğnemizin dibinden böyle takıyoruz. Tabii ki İnşallah unutmadım. Ama olmazsa değiştirebilirim. Bunu böyle iğnemize sarıyoruz.
Bak neler çıkıyor meydana. Yaptıkça neler çıkıyor, neler neler neler. Böyle iğnemizi sarıyoruz. İpim kaygan, biraz kayıyor. Ama koca sıcağı değil, işledim. Eline alıştırıyorsun ya. Bunu böyle çekiyoruz ipimizi. Tabii ki bu elimizin de yardımıyla böylece bunu burada böyle yol yol yapıyoruz. Ortalarına ben çiçeklerin inciler koydum. Pek güzel oldu. Torunuma cehizlik yaptım onu. Ee, ayak yerini yapmamıştım, ayaklık onu, onu yaptım. Bir de böyle yaparken işimi koyuyorum şeye, video çekiyorum. İnsanlara inşallah yararlı olurum diye. Yoksa herhangi benim bir amacım yok bu yaştan sonra. Para kazanmak için de değil. Allah'ıma şükürler olsun, çalışmışım. Böylece işte yapıyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah dediklerimi iyi anlatabiliyorsam, iyi anlıyorsanız çok çok daha teşekkür ediyorum.